Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkin şekilde kullandığı ATAK helikopteri milli olarak geliştirilen yirmi milimetre burun topuyla daha da güçlenecek. Türkiye'nin önde gelen silah üreticilerinden Sarsılmaz, Anadolu Ajansı'nın sekizinci kez global iletişim ortağı olduğu Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde Etimesgut Havaalanı'nda gerçekleşen Teknofest Ankara'da birçok ürün ve çözümünü tanıttı. Festivalde Sarsılmaz, Türk Havacılık Uzay Sanayi Ortaklığı ile kurulan T R Mekatronik tarafından geliştirilen ve ATAK helikopterinde kullanılacak yirmi milimetre topun mock-up'ı sergilendi. Sarsılmaz Genel Müdür Yardımcısı ve T R Mekatronik Yönetim Kurulu üyesi Öner Özyılmaz yaptığı açıklamada ATAK helikopterinin burun topunu üretmek için Haziran iki bin on sekizde TUSAŞ'la eşit ortaklıkla T R Mekatronik'i kurduklarını söyledi. Şirketin ilk görevinin yirmi milimetre ATAK topu sistemini üretmek olduğunu dile getiren Özyılmaz, bunun için Sarsılmaz yerleşkesinde T R Mekatronik'e özel tesis güvenliği olan yeni bir yapı inşa edildiğini anlattı. Özyılmaz, ekibin oluşturulması, topun test edileceği yer altında iki yüz metrelik poligonun inşası, topun tasarımı ve ilk prototiplerinin üretilmesi gibi aşamaları tek tek geçtiklerini belirtti. Özyılmaz, şu an ön üretimleri yapılmış toplarımızdan bir tanesiyle yer altındaki iki yüz metrelik poligonda testlerini yapıyoruz. Diğerleriyle de ATAK helikopteri üzerindeki entegrasyon çalışmalarını yapıyoruz. Her iki çalışmayı da yıl sonuna kadar tamamlayıp yeni yıl itibariyle de hattan çıkacak ATAK'ların üzerinde yerli top vermeyi planlıyoruz. Dünyada bu kadar kısa sürede sıfırdan başlanarak yapılabilmiş ender projelerden biri. Bizim için bir gurur, onur kaynağı dedi. Öner Özyılmaz, hafif silah sektöründe son yirmi yılda Sarsılmaz ve diğer Türkiye'deki üreticilerin çok yol aldığını söyledi. Sarsılmaz olarak altı virgül otuz beşten on iki virgül yediye kadar bütün hafif silah sektöründeki ürünleri ürettiklerini belirten Özyılmaz şunları kaydetti. Orta kalibrede bir ihtisas şirketine ihtiyaç vardı. T R Mekatronik bu yolda çok ilerledi. ATAK topu şirketin ilk görevi olabilir. Ama kurduğu altyapıyla, namlu üretme kapasitesiyle, ürünleri test etme imkanlarıyla, altyapısıyla ve geliştirdiği insan kaynağıyla bir ihtisas şirketi haline geldi. Örneğin taretini ve silahını iki bileşen olarak ayırırsak, silahı kullanarak Roketsan'ın hava savunma sistemine ATAK helikopterinin yirmi milimetrelik Gatling topunu veriyoruz. Deniz araçlarına, farklı kara araçlarına, farklı taretler üzerinde bu sistemleri çoklayacağız. ATAK, taşıyabildiği mühimmat sebebiyle dakikadaki atım sayısını kendi hızıyla beraber optimize ederek topun isterlerini oluşturuyor. Bu topu bir deniz platformuna takarsak, bir kalekola takarsak çok daha vuruş gücü yüksek, daha fazla mermi atan bir türevini çok kolaylıkla oluşturabiliriz. O yüzden bir ihtisas şirketi T R Mekatronik bu bağlamda diğer projelere de imza atmaya başladı. Hürkuş C'nin kanat altı podunun ya da zırhlı personel taşıyıcıların yirmi beş milimetre zincir topunu üretmesi bunun bir göstergesi. Arkadan gelen ürünler de var devam eden, fikirsel olarak süren. Öncelikle ihtiyaç sahanın, kendi ordumuzun talebini karşılamak. Talepleri karşılamaya başladıktan sonra bunları farklı platformlara çoklayabilmek zaman alacak ama çok daha kolay olacak. Atak burun topunun dakikada yedi yüz elli mermi attığını, pilot kaskına köle şeklinde görev yaptığını belirten Özyılmaz, gömülü yazılımları, elektronikleri, bütün mekanik yapısı bize ait. Dolayısıyla performansı daha da yüksek bir silahla Atak üzerinde olacağız diye konuştu.